Bir şey söyleyeceğim, burada oklar falan yok. Nereden gideceğiz? Ne taraftan gideceğiz?
Bu yolu geçtik Büşra, aynı yoldayız şu an.
Aşağısı en büyük şelalemiz. Aşağıda közde kahve içip keyif yapabiliyoruz. Resimleri Instagram'ı, Facebook'a atıp komşu, düşman, arkadaş çatır çatır çatlatabiliyoruz.
Hayır, ben doğa adamıyım. Kıyafetlere bakmayın. Doğayla bütünleşirim.
<laughs> Ya.
Devam edelim.
Herkese merhaba. Ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, çok beklenilen bir kişi var yanımda. Uzun süredir Mert nerede, Mert nerede diyorlar. E, çevreden yorumlar falan. Mert'i de aldım. Bugün Cunda'ya gidiyoruz. E, her yer kapalı ama bakalım yaza nasıl hazırlanıyorlar. Bir görelim bakalım nasıl. Bunun da kapağı yok. Her an üstüme dökebilirim yani, biraz böyle çok korkuyorum. Peki Mert Bey, siz neden konuşmuyorsunuz? Her zaman konuşan taraf siz olursunuz.
Bilmiyorum, ben şimdi yeni kamerada çıkıyor muyum çıkmıyorum emin olamadım ondan.
Alışmaya çalışıyor canım. Bu yeni kamera geniş açılı, böyle her şeyi çekiyor.
Çıkıyorsam da böyle arkadan klas bir görüntüm olsun dedim.
Cunda'ya gitmeden önce yolda Aşıklar Şelalesi tabelasını gördük. Mert daha önce hiç gitmemiş. Dedim ki geçerken buraya da uğrayalım. Şimdi Aşıklar Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Aşıklar Şelalesi eşinizden sonra göreceğiniz en güzel şey. Hadi bakalım. Merak ediyorum, acaba nasıl?
Yaklaşık elli metre ileride sağda otopark, solda restoran, restoranın altı şelale.
Ha. Oo. Tamam, çok teşekkürler.
Vallahi ben şok. Kalabalık ya beklediğimden. İnsanlar bugünü beklemiş resmen. Evet, şimdi arabamızı park ettik. Şelaleye doğru gidiyoruz. Yani ben bu kadar kalabalık beklemiyordum açıkçası. Yine beklediğimizden kalabalık. Biz biraz böyle pantolonlarla falan geldik ama e, keşke bilseydik, biraz böyle şort terlik gelirdik, şelaleye falan girerdik. Hava da çok güzel, çok sıcak. Güzel olabilirdi. Ama bizimkisi böyle biraz daha spontane gelişti. İnelim bakalım aşağısı nasıl. Bu arada e, giriş de on beş T L.
Mağaraya falan gittiğimizi düşündüler. Kaybolduk. Babaannem arayayım. Ha, babaannem de pardon, dedem var. Babam var.
Evet, burada restoran fiyatları var. Restoranta girdik şimdi. Şu taraf yemek bölümü aşağıya doğru.
Hoş geldiniz. Dur dur dur.
Merhaba.
Şahsen büyük şelalemiz. Aşağıda közde kahve içip keyif yapabiliyoruz. Resimleri Instagram'ın, Facebook'a atıp komşu, düşman, arkadaş çatır çatır çatlatabiliyoruz. Ama sadece aşağısı yok. Yukarıda da ayrı bir dünya, ayrı bir cennet var. Muhteşem bir parkur. iki yüz metre ileride büyük bir mağara var. yetmiş beş metre içine girip dolaşabiliyoruz. Şelale su içinden geçiyor. İlk üç dört metre eğilerek giriyoruz. Sonra yükseklik açılıyor. Dibine kadar gidebiliyoruz. Lakin şort, terlik ve ışık lazım. Sonra soldan çıkıp devam ediyoruz. Saklı mağaramız var. Önü su yatağıyla dolu mağara. Rivayete göre mağaraya gitmek isteyenler bu su yatağında boğulup öldüğü için mağara ismi saklı mağara kalmış. Bazı misafirlerimiz hurafe olduğunu yanı denemeye kalkıyor. Ayaklarını sokmalarıyla çıkmaları bir oluyor. Sanki aşağıdan bir şey çektiğini ifade edip geri dönüyor. Bir gizem var, bilinmiyor. Ağlayan mağara subaşı şelale suyunun gelip koca bir delikten mağaranın içine girdiği yer. Geyik ağacı var. Araf adında bir köylü Peri Padişah kızı Sümeyra ile Yörük Ali'nin aşkına şahit oluyor. Bu aşkı geyik muhabbetini çevirip halka köylü anlatıyor ve beddua alıyor. Tanrı tarafından cezalandırıp geyik ağacına dönüşüyor. Geyik muhabbetinde buradan geldi söyleniyor. Cam havuzumuz var, su yokmuş gibi, elinizi yüzünüzü yıkadığınızda ruhunuz bedeninizden çıkmış gibi kendinizi o kadar özgür, o kadar hafif hissediyorsunuz ve bir kilometre ileride buranın en muhteşem yeri ikinci şelalesi Ece Çağlayan'ı var. Kraliçenin havuzu, Kleopatra'nın banyosunu yaptığı yer. altı yedi metre derinliği var. Jaws. Burada da yüzünüzde stres, sıkıntı, yorgunluk gidiyor. Kuş gibi özgür olup pamuk gibi hafifleyerek geri dönüyoruz. Cennete hoş geldiniz. bir metre ileride yetmiş beş metre içine girip dolaşabiliyoruz. İlk üç dört metreye ileri gidiyorsunuz, sonra yükseklik açılıyor, dibine kadar gidebiliyoruz. Bir kilometre ileride büyük bir havuz var, orada da yüzünüzde stres.
Bu restoran tarafında böyle alanlar var.
Bir tanesi
Burada böyle masalar var. Burada kahvaltı falan edebiliyorsunuz. Aşağıda şelale var. Şöyle aşağıya doğru iniyoruz. Gerçekten giresim geldi şelaleye. Keşke böyle pantolonla, ayakkabıyla gelmeseydim, terlikle gelseydim. İnsanlar böyle oturmuşlar burada piknik yapıyorlar, çay kahve içiyorlar.
Bu ne kardeşim?
Valla merdivenler merdivenler yordu.
Bu kadar dik. Evet, normalde bu masaların hepsi dolu oluyor. Ama tabii ki yasaklardan dolayı şu an biraz daha boş. Ama bence yine de kalabalık. Burada böyle oturup kahvaltı edebiliyorsunuz. Doğayla iç içe.
Aa,
İnsanlar artık dilek dileyip maskelerini bağlamışlar.
yazıklar olsun.
Evet, mağaradan çıktık. Şimdi tırmanıyoruz. Yukarıya doğru. Burada da bir şelale varmış yine. Buraya doğru gidiyoruz. Yoruldum.
Şuko.
Heh.
Lahmacunu hak ettik.
<laughs> Ben niye maske takıyorum ki burada?
Çıkar. İnsan gelince uzak durun.
Ee, şuradan mı gidiyoruz acaba? Evet, kırmızı oklar gösteriyor ki doğru yerdeyiz. Gerçekten hiç beklenmedik bir rota oldu değil mi?
Evet.
Yalnız biz çok iyi zamanda geldik. Çünkü normalde çok kalabalık oluyor buralar.
Ben
Yani pandemide falan düşünemiyorum. Şu anda yasaklar olduğu için, hani bir tık yasaklar olduğu için bence bu şekilde. Yine bile insan var. Şöyle tırmanmaya devam ediyorum. Şelale seslerini duyuyorum. Hadi bakalım. İnşallah dönüş yolunu bulabiliriz. Çok güzelmiş ya. Kendimi gerçekten şu sulara atacağım. Aşırı güzel görünüyor.
Hala oklar gösteriyor. Gideceğimiz yerler bitmedi. Hala daha tepe gitmeye devam ediyoruz. Kırmızı oklar <laughs> göstermesi bitmedi. Pantolonla gelmeseydim buraya gerçekten çok zor oldu. Ama çok da güzel. Şöyle göstereyim size.
Nereye geldik?
<laughs> Bunun sonunda şey var bence. E, kocaman bir tane havuz.
O atlanan işte, atladı ya biri.
Ha evet, o atlanan havuza. Kaç kilometre acaba ya? İyi yürüdük. Ne?
Bir galiba.
Şey yaparız, adıma bakarız. Bir şey diyeceğim. Dönüşte ben bu suya gireceğim. Hak ettim. Soğuk soğuk gireceğim yani. Sonra da artık beklerim.
Tamam.
Ayaklarım... Aa, dur.
Tamam.
Ah.
Nerede ya gözüm?
Hala bitmedi. Hala yürüyoruz. Şöyle. Bu arada karşıya geçtik. Biraz zor oldu. Zorlu bir süreç oldu. Onu çekemedik. <laughs> Artık dönüşte karşıya nasıl geçtiğimizi çekerim. Ay. Bunun sonu yokmuş gibi. Sonunda ulaşabileceğiz mi? Ne diyorsun?
Arkadaşlar bitirdi bizi ya. Hiç böyle bir şey ummuyordum ben.
Ya keşke.
Şelale, mis gibi çay kahve içeriz. <laughs> Arabaya on hani yüz metre arabayı biner iner gideriz diyordum. Geldik ormanın içine, kaybolursak hakkınızı helal edin.
<laughs> Ya bir de şey, pantolonlarla çok zor oluyor ya.
Devam.
Şöyle şıpıdık terlik giyeceksin. Biz böyle süslendik püslendik.
Terlik güzel. İçinden giyiyorsun.
Şelaleye gidiyoruz. Kombinimiz de uygun değil. Ama çok spontane gelişti. Spontane şeyleri severim.
Çektin mi bir de?
Keşke çekseydim. Keşke çekseydim. Suya girdi.
Girerim bir daha ister.
<laughs>
Video için yaparız bir daha. Allah.
Dedim ki bak öyle yapma. Tüm yapma dediğim her şeyi yaptı ve suya girdi.
Ah anasını. Şelalemizde
Ya sen beni dinlesen zaten var ya.
iki dakika kahve içip kaçacaktık.
<laughs>
Tüm şeyimiz. Bu gidişle komple bu şekilde gireceğim suya.
Vallahi ben de gireceğim. O kadar sıcak ki. Sen zaten girdin.
Ben girdim zaten.
Keşke, keşke çekseydim ya.
Bir daha geçerim ben senin için.
Ay teşekkür ederim. Bence biz Cunda'ya gidemeyeceğiz.
Bence de.
Pertimiz çıktı.
Olsun. Neye niyet neye kısmet.
Servis yok. Çekmiyor. Burada çekmiyor. Ana babaanne sen buralar. Var ya biz bir an düşündük babaannem buraya nasıl geldi acaba?
Ben de bilmiyorum nasıl geldiğimi.
<laughs> Daha,
Aa ayağım.
Maşallah.
daha var mı?
Var yani bir kere daha şelaleden şöyle geçeceksiniz, düz gideceksiniz. Az kaldı, az kaldı.
Ay tamam.
Yani. E biz gidiyoruz.
Maşallah.
Abi uzadık. Uzak mı daha?
Devam devam hadi.
Daha.
Bak buraya kadar çok iyi.
İşte sonrasında bir taş maş koysalarmış. Gire çıka çekeceksin artık.
Babaanne bile gitmiş. Biz daha varamadık yani. Of.
Değil mi onu?
Hala ok gösteriyor ya.
Ok da bizi yine suyun içine <laughs> sokup duruyor.
Okların sonu yok. Ya madem karşıya geçecektik, niye tekrar diğer tarafa geçiriyorsun? İki dakika önce geçtik ya.
Bence hiç karşıya geçmeden biz bu işi yapabiliriz herhalde ya. Şu son geçişimiz olsun.
Zor. Şöyle, aa bak bu sefer burası kolay. Buradakiler oynamıyor. Bak burası kolay. Üstüne bas.
Tamam tamam çocukları.
Dur gel.
Hayır hayır sen beni çekemezsin, git buradan.
Gel şuraya yardım edeceğim.
Ya tamam ben açacağım.
Allah'ım ben neredeyim? <laughs> Hala bitmedi. Hala inatla gidiyoruz. Gerçekten çok merak ediyorum. Yani bu kadar yürüdüğümüze değecek mi? İnsan sesi duyuyorum.
Evet.
Başarıyor muyuz yoksa?
Bence başardık.
Ay, sanırım başardık.
Geldik mi?
Geldik.
İçiliyor mu su?
Gerçekten kendimizi tebrik ediyorum. Oha! Suya yatmışlar. Evet, ikinci şelalemize geldik. Biliyorsunuz bayağı uzun bir yol kat ettik. Aslında iki bin dört yüz küsur falan bir adım atmışız. Çok fazla atmadık ama bize çok uzun geldi. İşte ayakkabılarla falan olunca tabii daha da zor oldu. Pantolonlarla inip çıkması, atlayıp zıplaması. Yani bir kere gelip görünmesi gereken bir yer. İkinciye büyük ihtimalle gelmeyiz. Aşağıdaki şelale de bence güzel yani. Hani ekstradan ikinci defa buraya gelmem. Ama yine gelip görülmesi gereken bir yer. Bu şelaleden bu arada atlıyorlarmış. Şu an atlayan yok ama <laughs> yazın atlasalar da bize malzeme çıksa, güzel olsa.
<laughs> Keşke atlasalar. <laughs>
<laughs> Bir görsek. Bu arada ben atlar mıyım diye düşünüyorum. Arkadaşım atlarsa ben de atlarım. <laughs> Sen atlarsan atlarım.
Ben buradan beni atlama. Çok net söylüyorum.
Benim arkadaşlarım atlarsa ben birlikte el ele tutuşup atlarım. Ama tek başıma atlamam büyük ihtimalle. Ama güzel yani böyle. Yeşillik. Amca şurada çok güzel yatıyordu şu kısımda.
<laughs>
Gerçekten ben de öyle yatmak istedim ya. Ne güzel. Kaydırak gibi. Şimdi bir de dönüş yolu var. Mert bir bitik bir halde.
Arkadaşlar beni buradan aldırın.
<laughs>
Bir helikopter yollayın buraya. Beni çekip alsın. <laughs> Yine
Anca öyle olacak zaten.
yine döneceğiz yoksa.
Biz biraz böyle oturuyoruz şimdi burada. Biraz kendimize gelelim. Dönüş yoluna geçeceğiz. Ama bak burada şey güzel olur. A- Aşağı tarafta şelalede kahvaltı falan yapılıyor ya. O güzel olur.
O güzel. Serin canım, hava çok güzel.
Ay ne güzel esiyor valla.
Hava buz gibi.
Bir şey çok merak ediyorum. Sen dönüşte nasıl döneceksin? Çünkü her şey o kadar çok zorlaştırarak geldi ki. <laughs> Yani kolay yolunu gösteriyorum. Asla oradan gelmedi. Nasıl geleceksin?
Vallahi dönüş yolu için ben de şu an düşünüyorum. Herhalde suyun içinden yavaş <laughs> yavaş ya da suya bırakacağım kendimi böyle.
Bence sen suya bırak, ben seni aşağıda alırım. <laughs> Ya şuralar falan, yani ben tırmandım resmen böyle. Örümcek bir adam gibiydim. Dedim ki buradan Mert hani geçmesi zor. Nasıl geçti görmedim orada. Dönüşte görürsem size de göstereceğim. Ay kıyamam ya. Kıyamisu. Evet. Artık dönüş yolundayız. Dönüyoruz. Çok güzel ya. Yemyeşil ne güzel.
Burası fenaydı ya. Buralar yine sıkıntı yok ya. Arada bir su geçeceğiz, alıştık artık ona da.
Aynen. Suları geçeceğiz. Artık bir şey kalmadı ya. O şey çok zordu o alan. Hadi gel bakalım. Bakın ben şuradan şu taşların üzerinden geçtim. Mert buradan asla geçmiyor. Geçişe bakın şimdi.
Hayır, ben doğa adamıyım. Kıyafetlere bakmayın. Doğayla bütünleşirim.
<laughs> Ya.
Devam edelim.
Bakın geyik başı şeklinde ağaç. Bir şey söyleyeceğim. Burada oklar falan yok.
Bir şey söyleyeceğim, burada oklar falan yok.
Nereden gideceğiz?
Nereden gideceğiz?
Ne taraftan gideceğiz?
Ne taraftan gideceğiz?
Bu yolu geçtik. Büşra, aynı yoldayız şu an. Geçtiğimiz yolu döndük.
Telefon çekiyor mu?
Telefon çekiyor mu?
Çekmiyor.
Mert'e dedim ki dur. <laughs> Yardım edeceğim zannediyor. Şimdi onu çekeceğim. Sen iyice şey yap. Yürü.
Ya.
Ya şu taşların üzerinden niye basmıyorsun? Mahvettin kendini.
Şey oldum ya. Nebiler rezilliği mi? Nebiler fa...
Nebiler Tarzan oldun sen. Nebiler Tarzanı. Şuraya bak. Üstü başı ne hale geldi. Ama dönüş şu an daha kısa geldi bana.
Dönüş rahat ya.
Dönüş daha rahat oldu.
Dönüş gereksiz.
Yusufçuklar var. Çok güzeller. Tabii görünmüyor şu an.
Renkleri falan çok güzel. Başka bir mağara gördük. Şöyle. Manzarası gerçekten çok güzel. Bakın. Yemyeşil. <laughs> Mağaranın kapısı açık değil. Mert de aşağıda oturuyor şurada, çıkmadı. <laughs> Size mağaranın içini göstereyim. Şöyle bir şey yok aslında. Böyle bir mağara. Küçük bir mağara. Ama burada manzarası efsane. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Artık e, geldiğimiz yere dönme vakti. Yorulduk, çok susadık. Böyle gidip soğuk soğuk bir şeyler içmek istiyorum. Hazır mısın? Sen görünüyor musun acaba? Görünüyorsun şu an. Geliyorum. Tut beni. Evet. Sonunda geldik. Yaşasın. İşte biz şurada oturacaktık ya. Şu anda dört bin beş yüz doksan altı adım atmışız. Ama bence yani çok daha fazlasıydı. Büyük ihtimalle böyle atlıyoruz, zıplıyoruz, karşıdan karşıya geçiyoruz, işte kayaları çıkıyoruz. O yüzden daha fazla geldi bize. Şimdi biraz burada oturacağız. Biraz su içiyoruz, soluklandık. Ay, sonra da yemek yiyeceğiz. Çok acıktık. Oh, soğuk sodamı da içtim şu an, benden mutlusu yok. Sonunda geldik. Artık eee, arabaya binip gideceğiz. Gerçekten uzun, zorlu bir parkur geçirdik. Ama gerçekten bir kere gelip görmenize değer bir yer. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.